Sallasanlar sanki
Evet, Suat Bey, Çamlıdere doğa yürüyüşü parkurlarındasınız. Çamlıdere ve yürüyüşle alakalı neler söyleyebilirsiniz bizlere?
Çok heyecanlıyız bir kere Çamlıdere'de yürüyecek olmaktan dolayı. Çünkü Ankara'nın oksijeni, Ankara'nın akciğerleri bir saklı cennet burası. Görüp de beğenerek bizden sonraki nesillere de bizden sonraki ziyaretçilere de olduğu gibi bırakıp hem tavsiye etmek hem de buradaki ne diyelim kapasiteyi arttırmak istiyoruz. O yüzden çok keyifliyiz, heyecanlıyız. Güzel bir yürüyüş olacağına inanıyoruz.
İyi yürüyüşler diliyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
Gül Hocam da şey yapabiliriz.
Ha, öyle mi? Evet.
Bir şey
Hocam siz neler söylemek istersiniz? Güven Hastanesi olarak buradasınız.
Güven Hastanesi ekibi olarak biz Çamlıdere'ye geldik. Ben de sporcu sağlığı konusuyla uğraşan, sağlıklı yaşam için egzersiz, yürüyüşle uğraşan bir kişi olarak, yıllardır da yürüyen biri olarak bu güzel doğanın burada olması, böyle bir niyet içinde olmamız nedeniyle çok mutluyum. Çünkü biz de yürüyüş için hep yurt dışına gidiyorduk. Demek ki Türkiye'de bu imkanların böyle güzel olarak sunulması ve bizim tarafımızdan tanıtılması da iyi olacağını düşünüyorum. Güven ekibi sağlıklı ve sağlıklı yaşam için burada. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz efendim. El sallıyorsun. Çok da iyiymiş ama. Çok amaçlı. Evet. Çamlıdere yürüyüş parkurlarını nasıl buldunuz arkadaşlar?
Çok güzel.
Nasıl gidiyor? Yorulduk mu?
Yok, çok güzel. Daha iyi. 4,5 kilometre yol yürümüşüz. 1 saattir, 10 saattir 4,5 kilometre yol yürümüşüz.
Kedi. Şimdiki de öyle. Şimdiki de çok değil.
Kantaronları toplamışız.
Evet. <laughs> Çayını içeceğiz, yağını yapacağız.
Ne yapacağız onları? Çok güzel. Çok güzel. Çamlıdere'nin dağlarında sarı kantaronu bolca bulabiliyor musunuz değil mi?
Evet ve temiz doğadan topluyoruz.
Çok güzel. Yine hemen sarı kantaronu kaptınız.
Selamlar. Çamlıdere Belediyesi'ne selamlar.
Çamlıdere
Öpüyoruz. Hizmetlerinden dolayı.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sizleri burada görmek bizleri çok mutlu ediyor.
Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bize eşlik ettiğiniz için.
Bu güzel doğa, cennet doğaya gerçekten hayran kalıyoruz.
Tabii tabii çıkın. Tabii tabii çıkabiliyorsunuz. Abi çıkıyoruz. İstediğimiz kadar, istediğimiz yere çıkabiliyoruz. Ve şu an Suat Bey, şu an bu bölgenin yangın gözetleme kulesinin olduğu bölgedeyiz.
Evet.
Oradan güzel bir seyrimiz var. Bir 10 dakikalık seyir molası vereceğiz. Daha sonra da buradan aşağı Kirazlı Yaylası bölgesine doğru yürüyüşümüze devam edeceğiz arkadaşlar.
Harika. Biz bulunduğumuz yerden ve buraya gelebilmiş olmaktan dolayı çok memnunuz. Gördüğümüz manzaradan çok memnunuz. Etkilendik. Fotoğraflarımızı çekeceğiz. Ondan sonra da keyifle Kirazlı Yaylası'na ineceğiz. Süper olacak.
Saat şu an itibariyle 12, yaklaşık 1.30 sularında Kapaklı Yaylası'nda olacağız.
O zaman da öğlen yemeği.
1.30'da da öğle yemeği molası için tekrar bir mola daha vereceğiz. Yolu takip ediyoruz. Bu yol doğru bizi parkurumuzun öğle Molasına getiriyor arkadaşlar istasyonumuza.
Biz onun için geldik biliyor musun aslında? Biz ikimiz onu düşünüyorduk. Gerçekten onu düşünüyorduk.
Evet, Çamlıdere doğa yürüyüşündeyiz. Neler hissediyoruz arkadaşlar?
Çok mutluyuz, çok güzel bir gün.
Size teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Yorucuydu ama iyi gidiyoruz bakalım.
Evet arkadaşlar, Kapaklı Yaylası'nda verdiğimiz öğle yemeği molasından sonra yürüyüşümüze devam ediyoruz. Ve şu an mola sonrasındaki grubumuz Kapaklı Yaylası'ndan artık Üreyir Yaylası ve Yalcı Aluç Yaylası'ndan Çamdere Yaylası'na doğru ringimizi tamamlamak üzere yola çıktık.
Eğer bizi oyuncu olarak kullanacaksa.
Evet, doğa yürüyüşümüzde bir tane hocamızı yakaladık. Hocam, yürüyüşümüz nasıl geçiyor?
Son 8 kilometre. Süper geçiyor. Grup harika. Yemek konuşmayalım lütfen artık. Yürüyelim.
Evet, bir kişi daha yakalıyoruz. Evet. Yürüyüşümüz nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Başladığımız noktadan itibaren nasıl doğayı nasıl buldunuz? Neler gördünüz, anlatır mısınız bize?
Her şey çok güzel. Çok mutluyuz. Güzel bir gün.
Çamdere'de olmaktan memnun musunuz?
Memnunuz. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Tekrar gelmeyi düşünüyor musunuz hocam?
Evet, her zaman.
Bir kişiyi daha yakaladık.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Bekliyoruz.
Neyi?
Nasıl buldunuz?
Tabii ki süper, çok güzel, çok keyifli. Çok eğleniyoruz.
Katıldığınız için yürüyüşe mutlu musunuz?
Çok mutluyum. Kesinlikle.
Örnek olarak nereye giriyor?
Şey vardır.
Hemen yakaladık.
Ha.
Rehberler Odası Başkanımız Suat Bey'i yakaladık. Suat Bey, nasıl geçiyor yürüyüşümüz?
İyi geçiyor. İyiyiz, güzeliz. Molamızı da verdik, öğlen yemeğimizi de yedik. Güzel bir ritimle, keyifle yürüyoruz. Çamlıdere'nin, Kapaklı Yaylası'nın, yaylaların keyfini çıkartıyoruz. Bu güzelliğin tadını çıkartıyoruz.
Şu an Çamlıdere'de yapmış olduğumuz doğa yürüyüşü parkurumuzu tamamladık. İlk grubumuz geldi.
Rehberimizin yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Müteşekkiriz. Gerçekten çok inanılmaz zevk aldık.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir yürüyüş oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Grubumuz ara ara gelmeye devam ediyor.
Zaferle tamamlamış bulunuyoruz. Teşekkürler.
Çamlıdere Doğa ve Trekking yürüyüşlerindeki en uzun parkurlarımızdan birisi olan Güven Parkuru'nu bitiren arkadaşlarımızı bitiş noktamızda karşılıyoruz.
Her şey güzeldi.
Bitirdiniz.
Bitirin. Çok yorulduk, çok güzel bir gündü.
Çok yorulduk. Ama güzeldi.
20 kilometre yürüdünüz. Ne hissediyorsunuz?
Ya gayet güzeldi, hoştu. Tabii yanındaki bayan iyi ki vardı. Yoksa bu yürüyüş geçmezdi.
Bitiremezdiniz.
Evet.
Bitiremezdik. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet hocam, 23 kilometrelik parkurumuzu bitirdik.
Hı hı.
Neler düşünüyorsunuz? Şöyle parkurla alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Parkur güzel, bizi yormadı, keyifle yürüdük. Şey iyiydi. Biz memnunuz. Keyfimiz yerinde. Tam istediğimiz gibi biraz yorulduk. İyi geldi.
Çamlıdere doğasını beğendiniz mi hocam? Sevdiniz mi?
Tabii beğendik.
Nasıl bir doğaydı?
Biz şimdi tabii ben kendi özelimde daha önce de geldim Çamlıdere'ye defalarca. Beğendiğimiz bu el değmemiş özellikle noktalar çok keyif verici. İnşallah oralarda da biraz bu el değmemişlik süreç içerisinde korunur da vahşi yaşam da bir zenginlik kazanır. Onları da görebiliriz. Her taraf yemyeşil, doğayla baş başa keyifli güzel bir gün geçirdik.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ederiz.